Evet. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Çarşıya gidiyoruz. Merkeze. İnsan içine çıkıyoruz. Ra köyden mağarasına çıkıp insan içine giriyor. İnsan karnı acıkan Ra, kış uykusundan uyanan Ra, ee, konuşmayı unutan Ra. <laughs> Neyse etrafa göstereyim biraz. Şimdi ne oldu? İşte videolara falan ara verdik falan. Keman aldım. İşte bazen pratik yapıyorum işte. Hani günde bir, bir kere falan elime alıp çalıyorum, şöyle yapıyorum. O Karayip Korsanlarını falan çalmayı öğrendim. Ee, yani dedim ya, melodisini çıkartabiliyor ama arada hatalar oluyor tabii. Yani yanlış bastığım notalar falan filan işte. Onun haricinde şu an dediğim gibi çarşıya gidiyorum. Annem bekliyor, dedi ki işte bir gezelim falan. Mağaradan çık dedi oğlum dedi. <laughs> Onun haricinde geldiğimiz yol bu arada. Onun haricinde hı, borsa işlerine girdim. Ee, işte e, kripto paralar falan işte alıp satmaya başladım. İşte bir ilk başta yüz lira, iki yüz lira falan böyle böyle yatırmaya başladım işte. Ondan sonra şey oldu. Bu arada dandik şelale. Ee, <laughs> Niye gidiyorsam artık onu da bilmiyorum, neyse. Ee, kaç ha işte dediğim gibi yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira falan filan yatıra yatıra bilmem ne yapa yapa. Hani arada da karımı koya koya. Şu anda mesela şey var. Ee, kaç? üç yüz seksen lira mı? dört yüz lira mı ne? Kar oldu yani, anladın mı? üç yüz seksen hani ya da iki yüz seksen dolar bile tam hatırlamıyorum, o tarz bir şey işte. Ama büyük ihtimal üç yüz seksen yani. bin yüz üç yüz lira, aynen üç yüz sekiz lira aynen. Şu an mesela toplamda kaç? bin dört yüz seksen bine param olmuş işte. Ya bugün, hatta bugün bin beş yüzü gördüm, tekrar düştü. bin dört yüz altmışa falan düştü. Onun haricinde onlarla ilgileniyorum işte. Ben müzikleri falan devam ediyorum yapmaya. Burada <laughs> insan içine çıktık, maskemizi kapatalım. Maskeler nasıl kapanıyor? Kapanmıyor, sakallı. Neyse. Ondan sonra ne diyorduk? Ha. İşte bir artıyor bir azalıyor falan filan. Bu Elon Musk falan şey var işte. İşte Doge'ye Moge'ye falan paylaştı. Biz de bastık tabii amına koyayım. <laughs> Gerizekalı gibi. Yani gibi diyorum. Öyleyim demiyorum da. Bazen arada bir gerizekalı tutuyor. Her zaman da zeki olamaz. Neyse. Bastık bastık falan filan. Hep iniyor amına koyayım. İniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor. Her, her inince kaç çıkacak dedim. Bu olacak gibi değil. Bugün işte bütün aldığım Doge'leri sattım. yüz, yüzden sattım işte. yüz altmış birden almıştım. Coin cinsinden. Hani işin saçmalığı şu şimdi. Siz şimdi onu aldınız, artmıyor ya mesela. Artması bekliyor ya. Artmasını bekle de bekle. Hani o, o parayı, aslında o parayı alıp da diğer coinleri koysan mesela onlar arasında kar getirecek. Sen şimdi bir coin'i bekliyorsun da bekliyorsun. Artmıyor. Yalandan beklemiş oluyorsun. Zaman kaybı oluyor. Anladın mı? Bunun için dedim, olacak gibi değil. Elden çıkardım yani. Ha, bunu bir hafta önce yapsaydım şu anda yüz iki yüz lirana kar da alacaktım yani. Şu an daha yeni başladık gibi bir şey oldu. Onun haricinde ne oldu? Ha, müzik falan yapıyorum demiştik. İşte eski bitmemiş birkaç şarkım vardı. Onları bitirdim. Ee, house türünde iki üç tane var. Pop türünde bir tane var. Metal var. Metal yaptım bir tane. Son zamanlarda. Yani en son yaptığım metaldi tabii. Tabii onları daha yayınlamadım şeyde. Ee, Spotify'de falan filan. Müzik platformlarında yayınlamadım. Eski şarkılar şu an yayın, yayınlıyorum teker teker. En son işte Megalodon adlı şarkımı tekrar koyacağım. İşte Deezer'a vesaire.
Ra'nın şeyini yapamadık ya. Çıkartamadık Spotify'ını. Adamlar kabul etmiyor, anlamadım. Yok diyor bunu stüdyo ortamında çekmemiz. Kalitesiz standartlar uymuyor. Bilmem ne uymuyor amına koyayım. O standartlarda başka bir şey mi var? Saçma yani, bilmiyorum, anlamadım. Neyse ileride belki olur yani. Şeye katılın yani, o takip edin Spotify'dan kullananlar. Difber yazıp gelin yani destek için. Onun haricinde de onun haricinde bir şey yok yani. Yatıp kalkıyoruz, başka bir şey yaptığımız yok. Yani sizden ne var ne yok? Umarım iyisinizdir. Yani bu aralar çok sıradanlaştı hayat. Bana öyle geliyor. Size nasıl geliyor bilmiyorum. Yani bir canlılık yok yani. Belki de evden çıkmadığım içindir. Yani uzun zamandır ki ha bir iki hafta önce babamı hastaneye yatırmıştık. Zaten o süre, süreç içinde zaten işte video falan da atmadım. Ee, onda zaten bir üç gün falan yattık hastanede, bekledim işte. Ne olarak şey deniyor. Ee, işte hatırlamıyorum da yanına bekliyorum. Ha, refakatçi olarak bekledim işte üç gün falan mecbur. O şekilde yani. Neyse, bu videoda böyle olsun. Dolmuş yerine geldik. Mekan böyle. Dağlar mağlar. Sevdalı dağlar. <laughs> Onun haricinde bir şey yok dediğim gibi. Parayı kırmaya çalışıyoruz. Coin işlerinden. Oradan parayı kırarsak belki diplere reklam yaparım. Belli olmaz. Yapamasak da yani aç kalmadık, ölmedik. Şu anda yaşıyoruz. Ölene kadar da böyle gitse de olabilir yani. Hani insanlarda şey var yani, herkes sanki nasıl anlatayım, ünlü olmak için ya da zengin olmak için doğmuş gibi bir hava var. Saçma sapan bir hava var, anladın mı? Hani bende de var da yani bazı insanlarda şöyle oluyor. Şimdi mesela diyor ki hani nasıl anlatayım? İzliyor mesela motivasyon videosunu. Diyor ki işte sen de başarabilirsin, yok sabah dörtte kalk bilmem ne yap falan filan saçma sapan. Hani öyle herkes başarsaydı zaten bir şey başarmanın anlamı kalmazdı. Demek ki az kişi başarıyor ki bir şeyi anlamı oluyor, anladın mı? E sen de başarabilirsin diye bir şey yok yani. Ya bir insan bir işi iyi yapabilir ama bu onun sonucunu iyi olarak geri dönüş alacağı anlamına gelmiyor yani. Birçok insan var işini çok iyi yapan ama hiç kimse o kadar para kazanmıyor ya da ünlü değil vesaire, anladın mı? Sıkıntı bu yani insanlarımızda.
Onun için fazla beklentiye girmemek lazım. Yani olursa olur, olmasa yapacak bir şey yok yani. Yani beklentiyi ne kadar düşük tutarsanız o kadar çok mutlu olursunuz diye düşünüyorum. Yani aslında mutlu olmak da o da saçma mesela. Bir ara bu konular konuşuruz. Yani niye mutlu olmak için yaşarsın ki yani? Zorla değil. Sadece mutluluk diye bir e, duygumuz yok ki. Korku, sinirlenmek vesaire yani. Bunlar da bir duygu, anladın mı? Bunların da tadını çıkar, çıkarmak lazım yani. Tadını çıkartanlar bile var mesela. Adam acıdan zevk alıyor mesela, anladın mı? Acıdan zevk alanlar demek ki bir, bir, bir zevk alınıyor ki zevk alıyor yani. Arada, arada sırada bunlar hep karışık olarak gelmesi lazım yani insanın başına. Neyse, burada çok gürültü oldu. Ee, beyler bayanlar. Ee, gençler çocuklar. Genç çocuklar yoktur herhalde. Ama gençler vardır yani. Ergenler diyelim. <laughs> Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz. Ee, her ne kadar katıla üye olmasanız da <laughs> söylüyorsunuz diyorum. Görüşürüz diyorum. Bay bay diyorum. Bay bay işte. Hadi bay bay.